Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Benim sevgilisinden kaçın.
Bugün polis Barry'nin polis sevgilisinden kaçmaya çalışacağız. Barry oyunlarını gerçekten seviyoruz ve kaçması da bir o kadar zor oluyor, değil mi Ertuğrul?
Evet.
Ama bugün sevgilisinden de ne yapıp ne edip kaçacağız. Gerçekten sinirlenmiş duruyor, ondan kaçamayacakmışız gibi. Bunu denemenin tek bir yolu var, değil mi?
Evet. Kesinlikle ondan kaçacağız.
Bu arada arkadaşlar sakallarımı kestim, fark etmişsinizdir. Sizce sakallı mı daha iyi gözüküyorum yoksa sakalsız mı? Yorumlarda yazın. Sence Ertuğrul sakallarımı bir dahakine keseyim mi kesmeyeyim mi?
Kesme.
Kesme. Ertuğrul Bey sakallı daha çok beğenmiş. Neyse, bu kadar gırgır yeter. Eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız artık videoya geçebiliriz.
Hadi geçelim.
Sevgilim Berry'nin hapishanesinden kaçabildiniz ama benim hapishanemden kaçamayacaksınız. Duydunuz mu?
Ne dediğini duydun mu Ertuğrul?
Duydum.
Sence kaçabilecek miyiz?
Kaçabileceğiz.
Elimdeki sopayı görüyor musunuz? Kafanıza kafanıza vuracağım bununla. Göreceksiniz.
Sen de öyle san.
Ertuğrul gayet kendinden emin. Ben de hazırım. O halde başlayalım.
Başlayın bakalım, başlayın. Sizi burada bekliyor olacağım.
Aha! Burada bizi bulana 1 milyon dolar ödül veriyorlarmış.
İyi ki doğdun kendim. <laughs> İyi ki doğdun kendim.
<laughs> Ertuğrul kendi doğum gününü kutluyor. Ertuğrul'un da 2 gün önce doğum günüydü, değil mi Ertuğrul?
<laughs> Evet, bu arada Gökçe kutlandı, herkese mesajını okudum.
Evet, Ertuğrul'un doğum gününü kutlayan bir sürü insan olmuş. Ben o mesajları teker teker Ertuğrul'a okudum. Gerçekten de çok mutlu oldu Ertuğrul. Çok teşekkür ederiz, değil mi Ertuğrul?
Ben çok mutlu oldum.
Buraya gel Ertuğrul, buraya gel. Yakalayacağım seni. Aa!
Hoşça kal, gidiyorum ben.
<laughs> Hadi gel bir an önce buradan çıkmaya başlayalım artık. Tıklamamız mı lazım? Nasıl çıkacağız buradan?
Aa, pasta yiyeceğiz. Dedim pasta.
Pasta mı yiyeceğiz?
Evet.
Aa, pasta ye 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 ye. Aa! Burada gizli bir şey var.
Yam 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 yam.
Bunda kaldı. Ertuğrul, benim maceram çoktan başladı. Gel sen de, bekliyorum. Neredesin? Neredesin? Gelsene. Aşağı indim ben. Düş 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 düş. Evet, reis de geldi. Geldiği gibi başladı bir de Ertuğrul, ne oluyor? Oo, bunlar aşağı iniyormuş. Ertuğrul bugün bir hızlısın. Ne oluyor kardeşim? Hayırdır? Parkur yapmayı mı öğrendin? Pro mu oldun? Allah Allah. Aha, kadın burada.
Nereye gidiyorsunuz bakayım siz?
Bir anda yok oldu. Gel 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 gel. Devam edelim. Devam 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 devam.
Aa, o gerçek değil.
Gerçek de o bence. Burada ne yapacağız? Her yerde bu kadın var. Hop. Düğmeye mi basacağız burada? Oo.
Benim ailemle tanışın diyor.
<laughs> Öyle mi diyor?
Evet.
<laughs> Evet, diyor ki benim ailemle tanışın diyormuş. Ailesi de kendisi kadar çirkin, ayıp olmasın. Hoppa.
Hey, buradan kaçmamız lazım. Hemen kaçmalıyız.
Evet evet, kadın her yerde yukarıdan bizi gözetliyor.
Sizi görmediğimi mi sanıyorsunuz? Gözüm üzerinizde.
Dur dur dur. Hızlı hızlı hızlı.
Geliyorum. Bu adam ne ya? Her yerde bayılmış böyle. Dur Ertuğrul, sen çok iyi oynuyorsun şu an. Niye bu kadar iyi oynuyorsun anlamadım. Aa,
Aa, benim fotoğraflarımı eliyor kadın.
Oo, fotoğraflarımı benim de bakıyor.
Gülüyor bir de.
Evet gülüyor. Kaçmamız lazım Ertuğrul var ya, bu bizi yakalarsa ömür boyu hapiste tutacak. Allah. Nereye geldik? Arkada kaç. Kaç.
Biz de kaçalım.
Elinde bak jopuyla geliyor. Ertuğrul aşağı düştü.
Buraya gel Ertuğrul, yakalayacağım seni.
Ertuğrul'a yardımcı olmam lazım. Ertuğrul neredesin? Çabuk yukarı gel, yukarı gel.
Gelin buraya dedim, gelin. İkinizi de yakalayacağım.
Çabuk Ertuğrul, çabuk atla. Atla adamsın be. Devam. Şimdi karşıya bak, boşluk var, düşme yere. Çok iyi. Devam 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 devam. Buradaki butona basacağız galiba. Aha ne oldu? Bak yol açıldı. Bu butona basmazsak yol açılmıyor.
Hiç bunu düşünmemiştim.
Hiç bunu düşünmedim. Şimdi karşıya atlayacağız önce. Gelebilir misin buraya kadar? Bekle. Oo, sen bayağı hızlısın Ertuğrul. Bugün sana ne oldu ya?
Evet.
Noob Ertuğrul'dan Pro Ertuğrul olmuşsun. Eyvah eyvah.
Kırmızı noktaya basın da göreyim ben sizi.
Sakın kırmızılara basma Ertuğrul. Her yerde bizi arıyorlar şu anda. Hop.
Yay.
Ya çocuk beni bekle. Aha.
Hey.
Bak burada bir şey var.
Abi biz seninle bir konuşma yapabilir miyiz?
Bir de ne konuşacaksın abiyle?
Gel.
Abiyle ne konuşacaksın?
Abi şuşun neydi?
Roblox TV'nin videolarına like atmadım, o yüzden buradayım.
Ne bu, bizim videolarımıza like atmamış?
Evet o yüzden hapse atmışlar adamı. <laughs> Neyse sandalyemizi koyacağız. Benim sandalyemi niye yıktın ya?
Lan!
Ertuğrul ya. Ne güzel koymuştum ben onu oraya. Aha. Eyvah koyamadık.
Ha ben senin sandalyeni görmüyorum.
Tamam ben kendiminkini görüyorum. Şöyle öyle tıklayıp açacağız burayı.
Herkes kendinkini görüyor.
Evet herkes kendininkini görüyor. Şöyle zıplayarak açtık ve geçtim. Gelebiliyor musun?
Gelemiyorum.
Nasıl gelemiyorsun ya?
Geldim bebek, hadi devam edelim.
Hadi bebek devam edelim. Hoppa. Şimdi neredeyiz? Oo, burada gizli notlar var. Ne oldu? Ne oldu? Ne var burada? <laughs> Ertuğrul çık.
Bak.
Aşağı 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 aşağı.
Bak. Bak.
Hiç görmek istemediğimiz şeyler gördük orada. Ah, devam et devam et. Boş ver. Şimdi butona bas diyor. Basalım. Ya reis sen beni beklemiyorsun ve sen ölmüyorsun da ben anlamadım sana ne olduğunu. Normalde bilenler bilir, Ertuğrul beni çıldırtır sürekli bu oyunlarda. Şu an en önden benden daha hızlı bir şekilde gidiyor. Çocuğum beni bekle beni.
Aa bize el sallıyor burada.
Sen oraya ne ara geçtin Ertuğrul ya?
Aa.
Evet.
Gelin bakayım, gelin buradan gelin. Gelin de yakalayayım sizi.
Nereden gideceğiz şimdi?
Butona bastın mı?
Bastım ve aa anladım. Şimdi buralar açıldı değil mi?
Evet.
Zıpla bakayım nasıl zıplıyorsun. Buradan zıplayacağız. Uy, aha düştü. Öyle geçtik artık. Burada iki tane oda var. Acaba hangisinden gideceğiz Ertuğrul? Seni bekleyeyim mi? Bakın arkadaşlar burada bir gizli oda var. Bir de şurada gizli bir tünel var. Hangisinden gitmemiz gerekiyor acaba? Ertuğrul gelsin beraber gidelim. Gizli kapıdan gidelim mi Ertuğrul?
Girelim. Aa.
Orası değil, orası değil, orası değil, orası değil. Burada gizli bir kapı var. Gel buradan gidelim önce.
Aa, oradan girilmiyor. Buradan gireceğiz.
Giriliyor bak, girdim ben. Burada bir canavar var. Onun yanına gidiyorum ben.
Aa, hayır oraya gitmeyeceğim.
Ama belki buraya da bir şey vardır. Ödül aldım ben buradan. Tamam bekle, geliyorum geliyorum. Aşağıda bir şey var, ona öyle. Uy, değişik bir şey var aşağıda.
Bekle ya, yanına geliyorum.
Tamam ben senin yanına geldim zaten, bekle. Hadi devam edelim. Devam devam devam.
Aşağı atladım.
Aşağı atla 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 ve uy.
Uy.
Bu kadın horluyor. Aa, bunları mı kurtaracağız?
Evet.
Aha, bunu kurtardım. Herkesi hapishaneden çıkarıyoruz şu anda.
Ben kaslı hapishaneden çıkaracağım.
Evet, suçluları hapishaneden çıkarıyoruz. Aa, kadın geldi, kadın geldi, kadın geldi.
Öldüm.
Öldün mü? Tamam, bunları da toplayalım. Çıkın, çıkın abicim, çıkın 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 çıkın. Aha, bunlar kadını dövdü. Aha, bak anahtarı aldık şimdi.
Onlar kadını dövecek. Bize yardımcı olacak.
Evet, onlar bize yardımcı olacak. Biz de anahtarı alıp buradaki kapının kilidini açacağız. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi, devam. Sen ne yaptın, halledebildin mi Ertuğrul?
Halledebildim.
Aha, burada trenler var. Gel gel, seni bekliyorum. Hey be koçum benim be. Hadi be, devam.
Gitmeli miyiz?
Şimdi nereden trene mi bineceğiz?
Evet, trene bineceğiz.
Aha, ben gidiyorum. Görüşürüz. Sen de gidiyor musun?
Gidiyorum, gidiyorum.
Bakalım bu tren bizi nereye götürecekmiş? Evet, nereye geldik? Aha, buradan buradan gel.
Abdül.
Gizli bir tünel var burada. Gel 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 gel. Sence bu tünel bizi nereye çıkaracak Ertuğrul?
Burada.
Buraya çıkaracak, evet. Aa, bizim sevdiğimiz şey kollarımıza ne oluyor? Ama bu kolay bak. Çok fazla mesafe yok. Yapabilirsin burayı. Yandım deme bana.
Yandım.
Ya Ertuğrul be, Ertuğrul be. Bu sefer yanmazsın ama bence. Çünkü kolay bence. Baksanıza arkadaşlar, çok fazla bir mesafe yok zaten arada. Kolayca ne yapıyoruz?
Ya ben ölüyorum, yapamıyorum.
Çünkü sen noob Ertuğrul'sun. Ölmezsen şaşardık zaten. Buraya kadar çok hızlı geldik bu arada. Ben Ertuğrul'u bekleyeyim de.
Hadi koşun gidelim.
Gidelim koçum, hadi bakalım. Abim oldu ya. Aha, bu ne?
Ha, ne yapacağız?
Burada da bir tane kız var. Şişman kız kovalıyor bizi. Bir dakika. Anahtar bulmamız lazım kapıyı açmak için. Ay Allah, yakaladı beni.
Beni de yakaladım.
Bayağı çirkin bu ya.
Evet ya, çirkin. Çirkin patates. Ha, savaşıyorum.
<laughs> Ha, savaşacak mıyız bununla? Evet, silah alıyoruz buradan. Oo.
Bang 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 bang.
Canı da çok. Şöyle vur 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 vur. Aa, dombili kız bırak beni.
Bang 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 bang.
Dombili kız. Hah. Aha. Onu yok ettim ben. Onu şişmanlıktan kurtardım. Sen alt edebiliyor musun onu?
Alt ettim, ben alt ettim.
Anahtarı aldın mı?
Almadım.
Anahtarı al, kapıyı açıyorsun sonra. Evet. Uy, bunlar ne böyle?
Aç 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 aç. <laughs>
Nereye gitti? Aa, araba. Arabayı nereden buldun?
Bakın da Motor Reis arabasıyla güzel pembiş araba.
Oo. Ertuğrul Reis arabasıyla gidiyor. Bakın G'ye basınca böyle hızlanıyormuş araba. Aa, tamam, tekrardan deneyeceğiz.
Ertuğrul Reis'in pembiş bir arabası var.
Ertuğrul Reis'in pembiş arabası ha. Tam atlarken buna basmamız gerekiyor. Sen yapabiliyor musun Ertuğrul kolaycana burayı? Yoksa düşüyor musun?
Yap. Son bir tanesinde düştüm.
Sonuncusunda mı düştün?
Evet.
Bayağı değişik olmuş. Arabayla yapmak. Hayır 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 hayır. Aa, galiba en baştan başlamıyoruz. Ama niye biz boşluk tuşuyla zıplamıyoruz da G tuşuyla zıplıyoruz? Parmaklarım yoruldu be yaparken. Evet, boost almamıza gerek yok herhalde. Bazı yerlerde boost'u kullanmamız gerekiyor. Buradan boostsuz geçebiliyor muyuz?
Geliyorum.
Geçemiyoruz. Ertuğrul da yanıma gelmiş. Tamam, buradan.
Aracımı atla.
Aha. Geçtim. Buradan nasıl geçeceğim ben karşıya?
Oo, çok zor. Allah Allah. Bir dakika, ben ters yöne doğru gitmişim. Ya ben yanlış yöne doğru gitmişim arkadaşlar.
Ama burada gözüküyorsun, havadasın sen.
Evet geldim, şimdi geldim ya. Ben yanlış tarafa doğru gitmişim. Ben dedim oradan <laughs> nasıl geçeceğim. <laughs> Sen neredesin Ertuğrul?
Ya ben de burayı yaparken yanıyorum.
Yanıyor musun? Olur öyle şeyler. Hop. Hop, ben şurayı bir halledeyim, sana yardımcı olabilirim sonra. Acele etmeye gerek yok. Buradan karşıya kadar zıpladık mı? Evet. Şöyle. Burası da git git bitmiyor ama he. Hoppa. Çok iyiyim. Bayağı bir ilerledim ben. Sen de gelmeye çalış hadi Ertuğrul, seni bekleyeceğim ben. Oo. Arada boşluklar var. Hop. Ne zaman bitiyor burası ve geldim.
Ya geçemiyorum. Geçemiyorum.
Hemen bir yardımcı olalım. Abilik görevimiz. Ertuğrul geldi nihayet. Hadi buradan devam edelim.
Gel geçelim.
Yanlış yere gidiyorsun Ertuğrul. Oraya değil, diğer tarafa gideceğiz.
Gel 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 gel.
Gel gel gel. Trambolinler mi var burada?
Evet.
Evet, zıplaya zıplaya geçeceğiz galiba.
Abdülreis hazırladığı parkur.
<laughs> Oo, düştüm.
Düştük.
Niye düştük ya? Burada da düşmezsin be. Zaten kocaman kocaman zıplatıyor seni. Nasıl düşüyoruz? Hadi sonuncuyu da yaptıysam gelebiliyor mu? Uy, nereye? <clears throat> Gel gel, bekliyorum.
Gelemiyorum.
Ve geldim. Oo, aşağı atlayacağız. Aha, hoppa. Nereye geldik? Aa, burada bir sürü suçlu var. Arkada robot bir kız var, o ne yapıyor? Galiba ona çaktırmadan onun yanına mı gideceğiz? Bak ok işareti burayı gösteriyor. Yukarıdan. Nerelere gideceğiz acaba?
Biliyorum.
Böyle böyle atlaya atlaya bir yerlere gideceğiz.
Ya ben bu oyunu biliyorum.
Baksana. Dur.
Ben izledim.
Aha, burada bir şey toplayacağız. Altımızda. Biz bunu nereye koyacağız şimdi?
Beni on yaptık.
Kafasına mı düşüreceğiz bunu?
Evet bunu kafasına atacağız.
Attığım bir şey olmadı. Oldu mu acaba? Bu hala beni kovalıyor mu? Kovalıyor. Suyu boşa gitti. Galiba kafasına aşağı su döküp onu bozacaktık ama beceremedim. Aa, beni yakaladı ya. Ben beceremedim galiba. Ertuğrul becerdi. Tamam tamam tamam, halledeceğim halledeceğim. Hiç sıkıntı değil. Hop, düştük tekrardan aşağıya.
Yapmadık. Oo!
Tamam, suyumuzu aldık. Ertuğrul kafasına aşağı mı dökmem lazım benim bu suyu? Şöyle yaparsam aşağı attım. Hop, aa, yakalama beni. Aa, ne oldu?
Kafasına aldım suyu döküp.
Ha, kafasını mı aldım?
Evet.
Ha, şimdi buraya okutacağım onun kafasını. Koyacağım ve kapı açılacak. Sen neredesin Ertuğrul? Ertuğrul neredesin? Gel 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 gel.
Ben aşağıdayım.
Tamam, kapıyı açabildin mi? Onun kafasını alıp okutacaksın oraya. Ha, Ertuğrul yanmış, bir daha yapacak şimdi. Ertuğrul da açtı kapının kilidini. Şimdi buradan devam edemiyoruz.
Oo!
Neyse ki buradan başladın Ertuğrul. Dikkatli ol. Bu ne? Aa, hızlanıyoruz burada. Oo. Ama hızlı hızlı gitmeye gerek yok. Dura dura gidebiliriz. Ertuğrul neredesin? <laughs> Ertuğrul geğirmekle meşgul. <laughs> Yap bir sağlam bir geğirik yap, böyle herkes rahatlasın. <laughs> Devam hadi git.
Ve hey, buradan geçmemiz lazım.
Hoppa. Oo, trambolin üstünden zıplayacağız galiba.
Benim hesabım öyle dedi.
Oo, beni düşürdün. Ya beni düşürdün ya. Bekle geliyorum, bekle geliyorum. Hop. Hop, şunları da kapatalım.
Uy, ben boyaymışım lan.
Sürekli. Sen bayağı iyi yapıyorsun değil mi? Hoppa. Ama burası bence kolay. Ne diyor bak, ileride bir şey yazıyor. Arkamda mısın?
Ya öldüm.
Ertuğrul ya. Aha. Oo, ne var orada, kocaman bir şey var.
Uy, bit.
Oo, şuna bak.
Benden kaçamayacaksınız.
Buraya gelin hemen.
Ertuğrul'u bekleyelim, birazdan ablanın icabına bakacağız. Hadi Ertuğrul zıpla son. Çok iyi. Bak burada ne var? Bu yoldan git diyor bak. Bu yoldan giden burada dokunursak ne olur? Bu ne ki böyle? Oradan gitmeyeceğiz. Gel gel buradan git diyor. Kapıyı yumrukla diyor bize Ertuğrul. Burada gizli bir bölme var. Burayı açacağız galiba.
Aa!
Aha. Kendimize yol yapacağız bunlardan. Yukarı doğru çıkmak için. Aynen aynen. Önce bunu alacağız bak Ertuğrul. Buraya koyacağız. Bak sen de benim yaptığım gibi yapabilirsin. Bunu koy buraya. Sonra küçük kutuyu alacağız. Bunun üstüne koyacağız. Sonra buradan çıkabiliyoruz zaten. Sen de böyle yap gel. Koyabildin mi?
Koyabildim.
Hayır, sen küçük kutuyu koymuşsun önce. Büyük kutuyu koyman lazım.
Ha, şimdi anladım.
Önce büyük kutu sonra küçük kutuyu koyacaksın.
İyi, bayağı büyüğünü almışım be kardeş.
Ha, bayağı büyüğünü aldın da benimkileri yıkmasan iyi çocuksun aslında. Ben seni yukarıda bekliyorum. Evet, koydu kutuları, üstüne çık ve gel. Şimdi yolumuza devam edelim. Bakalım nereye Aha bu ne?
Gidiyoruz.
Bir şey buldum ben burada.
Ben de buldum. Ben
Böyle boncuk gibi bir şey elimize taktık. Eldiven. Aa.
de aldım.
Sonra bunu elinden düşür, aşağı düş. Aha, top atacağız bunun gözüne. Sen de gel. Bak bak bak, bunu buraya koyacağız. Ne oluyor? Aa, gözünden vuracağız onu. Aha, geri kaçırdık.
Ben de vurdum.
Yolu açtık, gel.
Ha, onu öldürdük.
Burada kapıyı açamıyoruz galiba.
Ha, gördüm.
Buradan buradan.
8 burada. Aşağı atladım.
Tamam gidiyorum, arkandayım. Hoppa. Aha. Ne diyor?
Butona tıkla.
Geri dön diyor. Arkana bak diyor. Oo.
Arkamıza bakınca
Orada gizli bir not vardı. Tamam, kapı mı açıldı? Neresi açıldı?
ne bileyim ben.
Nereden? Aa bak şuraya da tıkla diyor.
Ha.
Ertuğrul burada bir tane daha yer var. Ona da tıklamamız gerekiyormuş. Beni takip et çabuk. Ah!
Hey, bu yoldan geçmemiz lazım. Bu
Evet, geçmemiz lazım. Bakalım bu butona tıkladığımız zaman ne olacak? Aha!
hesabım doğru söyledi.
Hop!
Konuştu hesabım ve doğru söyledi.
Ha. Ben direkt öldüm, yolu kısalttım. Şimdi karşıya geçebiliriz. Ertuğrul arkamda mısın? Arkamda.
Arkamdayım.
Ha, hangisini seçsek? Erkek mi kız mı?
Ben arkaya şaştım.
Tamam, ben de erkeği seçiyorum. Aynı şey. Oo, kaymaya başladık bile. Aha. Nereye geldik? Yanlış şeyi seçtik. Kızı seçmemiz lazımmış.
Nasıl yani?
Kız kaydırağından kaymamız gerekiyormuş. Yanlış şeyi seçmişiz. Ha, herkes için farklıymış bu. Bu ne? Bunların bebekleri mi? Bebekleri de bayağı bir değişik ya. Ne diyor ok işaretleri ki? Ne yapmamız lazım acaba? Ha, buton bulacağız bir tane. Buton bulup tıklamamız gerekiyormuş. Nerede ki bu buton? Butonu görebiliyor musun Ertuğrul? Aa burada buldum.
Gelemiyorum.
Bak burada. Oyuncakların kutusunun arkasına saklanmış. Şimdi bu kapı açıldığına göre buradan devam edebiliriz. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Dikenlere düşmeden tabii ki. Devam et, devam et.
Bu.
Arkandayım hadi. Sakın aşağıya bakma Ertuğrul, sakın. Ertuğrul kardeşim gözlerimin önünde dikenlerin üstüne oturdu.
Nasıl yani?
Boş ver, boş ver, düşünme bile. Ben yolu bitirdim ve burada Ertuğrul'u bekliyorum. Bakayım burada ne varmış. Ben yine bir tane koridora geldim ha.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hatta açıp bakayım şöyle burada. Tamam, burası sakin gözüküyor. Burada Ertuğrul'u bekleyebiliriz.
Geliyorum, bekle.
Aa, burada kadın kas yapıyor. Çabuk gel Ertuğrul.
Bandın mı kaldırıyor?
Evet, bundle kaldırıyor. Gel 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 gel.
Hey!
Hey, bu bandı uyandırırsa bizi öldürür.
Buradan buradan buradan. Şimdi bence onu kızdırmayalım. O bu erkekmiş, kız değilmiş. Ruj süren erkek mi olur? Aa, tamam çabuk buton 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 buton. Aha son anda kaçtım. Gelebiliyor musun? Evet Ertuğrul da geliyor galiba. Oo!
Buraya gelin.
Ne oldu, bizi yakaladı mı? Aha mağaraya geldik bir tane. Nereden gideceğiz?
Aa, sansürü kırmış.
Ertuğrul evet ama buradan da gidebiliriz. Diğer taraftan da gidebiliriz. Nereden gideceğiz ki biz? Ha, buradan gitmeye gerek yok. Burada bir tane kupa veriyor. Diğer taraftan gitmemiz gerekiyor oyunu bitirmek için. Gel.
Evet, gitmeliyiz.
Aha burada bir anahtar var. Bu anahtarla ne yapacağız? Ha, burayı kıracağız.
Aa, annemiz bize bunu göndermiş.
Yolumuzu açıyoruz. Gel gel. Şimdi bu köprüden geçmemiz gerekiyor.
Aa, nasıl?
Ertuğrul sen direkt nereye atladın? Bir sakin ol. Oo, düşüyormuş bunlar.
Aşağı.
Bunlar şey oluyor. Oo, <laughs> beni zıplattın. Tamam önce ben gideyim sonrası.
Ya.
Aa direkt düşüyor bu ya. Beklemeden zıplamamız lazım Ertuğrul, anlıyor musun?
Ya aşağı atlamak basit.
Hop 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 hoba. Ben yaptım. Ertuğrul durmadan zıplaman gerekiyor. Hadi şov yapman lazım. <laughs> Ama önce bir tuttur, tahtayı tuttur. Bir. Aa Ertuğrul'unki düşürmedi Ertuğrul'u. Hadi be. Şimdi olacak, şimdi olacak, şimdi olacak. Burayı da hallettik. Devam edelim.
Koşun gel.
Oo bunlar da düşüyor galiba. Hızlı olmamız gerekiyor.
Hızlı ol, hızlı.
Gelin bana gelin.
Kadın bize bir şeyler söyleyip kaçtı ve geçtik.
Evet.
Aha mağara arabasına bineceğiz şimdi. Aşağılara doğru gidiyoruz. Sen de gel. Sen de gel.
Geliyorum.
Ve yolculuk başlasın. Bayağı aşağılara doğru gidiyor gibiyiz. Bir sıkıştık. Devam ediyoruz. Duvarlara çarpıyoruz. Takla atıyoruz. Ne oluyor?
Ben de takla attım.
Eyvah eyvah eyvah. Aha şimdi nereye geldik? Gel kardeşim gel.
Evet.
Aa buraya köpeğe dönüşmüş. Köpeklere yakalanmadan git atlamamız lazım buradan. Bir köpek olmadığı kalmıştı. Onu da olmuş. Köşeden köşeden devam et. <laughs> Aha yine arabayla gideceğiz.
O ben geçtim, gel gel. O Reis'in en yakışıklı sevdiği araba.
En çok bu arabayı mı sevdin sen? En yakışıklı araba bu araba mı?
Evet. Aa!
Hoppa! Dikkat et, bazen aşağılarda uçurum var, oradan düşebilirsin. Gayet kolay gözüküyor. İleride yine o kadını gördük galiba.
Düştüm.
Ben ileriye doğru gidiyorum. Burada arkası dönük. Seni bekliyorum Ertuğrul, tamam mı?
Gelemiyorum.
Geliyorsun geliyorsun. Evet Ertuğrul da geldi sayılır. Ve gelmiş gördüğünüz gibi. Bu ne yapıyor, arkası dönük? Ne diyor bu? Oh, ne oldu?
Aa, robotum.
Robot, ben de robot oldum. Oo, robot savaşı.
Hey! Gel lan buraya, gel lan buraya.
<laughs> Robot savaşı.
Ağzını vururum.
Robot savaşı. Robot savaşı.
Robotlarla savaşmak.
Robot savaşı.
Sen Arthur Reis'i yeneceğini mi sandın lan sen?
Kimse Ertuğrul'u yenemez bence. <laughs> Robot savaşı. <laughs>
<laughs> Ben robotumu çektim, kaçıyorum. Gel lan buraya.
Robot ol, robot. Robot olmadan bunu yenemezsin.
Gel lan buraya sen yen.
Aha beni ne yaptı bu? Vuruyor galiba.
He, bizi yakalamış.
Yakaladı. Tamam. Bir daha savaşırız o zaman biz de. Canı fulleniyor mu ki? Canı fulleniyor.
Evet.
Oo, buna yakalanmadan savaşacağız.
Gel lan buraya Arthur Reis'i.
Hiç yakalayamazsın.
<laughs>
Yakalayacağını mı sandın?
Ben bundan kaçarak vuracağım. Ben kaça kaça vuracağım Ertuğrul buna. İyi de bu kadına vurmasak bile canı gidiyor mu gitmiyor. Şöyle kaça kaça oynayacağım ben. Evet harika.
Benimki de harika.
Sen zaten harikasın.
O sıkıştırdı.
Ben böyle kaça kaça vuruyorum, yakalayamıyor beni.
Ya öldüm.
Bak benim taktiğime bak. Nasıl taktik?
İyi taktik.
Hem elinde job var hem de robotun elinde kılıç var. Umarım yakalamaz. Sen de benim yaptığım gibi yaparak yenebilirsin Ertuğrul bu kadını. Çok az canı kaldı. Son birkaç vuruş. Hadi son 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 ve yes. Alt ettim ben bunu. Paramparça oldu. Şimdi Ertuğrul'u bekleyeceğiz. Ertuğrul'un da son birkaç vuruşu kaldı.
Ben robot olmayı çok sevmiştim.
Evet, Ertuğrul da yendi. Şimdi buradan devam ediyoruz. Helikopter bizi bekliyor, çabuk.
Ben robot.
Ya robot olma robot. <laughs> Sığmazsın, helikoptere sığmazsın. Atla atla atla.
Ben uçuyorum gidiyorum artık Türkiye.
Oo, kocaman parkurun sonuna geldik galiba. Hala da bir yerlere gidiyoruz. Evet, helikopter bizi hapishaneden çıkardı. Barry'nin sevgilisinden de kaçtık galiba. Ha?
Sanırım kaçtık. Evet kaçmışız.
Burada da ödüllerimizi alalım ve oyunumuzu bitireceğiz galiba. Bakalım ne oluyor.
Hızlı in helikopter. Kardeşim helikopter.
<laughs> 1902 saniyede bitirmişim.
Ben de.
Aha, bitirme kupasını topladık.
Evet.
Ve sakın mor olana basma, en başa atıyor seni. Şu yeşil olan da galiba başka bir oyunu atıyor olabilir. Gayet güzel bir oyundu. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.